Niye ses çıkmıyor lan? Hı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla da karşınızdayım. Geçen videomdan eğer hatırlarsanız Pekin maceram pek de iyi sonuçlanmadı. Çünkü o kadar hevesliydim ki iPhone on altı bulacağıma, daha doğrusu iPhone on altı mock-up'ı ve çakması bulacağıma. O yüzden biraz hüzünlüyüm. Şimdi videonun sonunda demiştim ki burada işim bitmedi benim Çin'de. Hakikaten de bitmedi. Çünkü biliyorsunuz bu son çıkan vergilerden sonra Temu'dan alışveriş yapmamız artık imkansız hale geldi. Çünkü vergisinden tutun da kargo ücretlerine kadar her şey arttı da arttı. Bir özelliği kalmadı yani artık Temu'dan alışveriş yapmamızın. İşte ben de o yüzden şimdi madem Temu'dan alışveriş yapamıyoruz deyip Şangay'a gidip oradan sizler için alışveriş yapacağım. Peki neler alacağım? Alacağım ürünler aslında biraz çakma ürünler olacak. Çünkü Pekin'de bulamamıştık. Burada biliyorum garanti bu sefer gerçekten var. Gidip alıp ürünleri inceleyip sizlere bunları göstereceğim. Neler alacağım bilmiyorum ama gideceğim yer bak o kadar güzel bir yer ki bütün Apple ürünlerinden tut da belki elektroniğe dair her şeyin çakmasını bulabileceğiniz bir yere gidiyorum. Yani daha fazla artık konuşmayayım da gelin beraber gidip bakalım. Abi şimdi geldim ama inanılmaz sıcak. Şu an terden ölüyorum. Şimdi burada dediğim gibi özellikle böyle çakma teknolojik ürünler, çantalar, tişörtler, Stanley'e kadar bu arada her şey mevcut burada. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hangi markete girersem gireyim bana diyorlar ki çekim yasak. Şimdi ben gösterebildiğim kadar size burada bir şeyler göstermeye çalışacağım. Hatta güzel pazarlık yaparsam da kafama göre sizin ilginizi çekecek ürünlerden de burada almaya çalışıp göstereceğim.
Which one?
Okay, this one.
The has good quality. You feel the straw is very stronger. Cheap one is very soft plastic.
Oh, okay.
Put together.
Abi mesela şimdi teknoloji diyoruz ama burada olay Lego ya. Bak Lord of the Rings'in Legosunu adamlar birebir yapmışlar. Hogwarts Express falan. Star Wars yazışa bak. Abi inanılmaz ya. Abi şimdi bir de burada bir AirPods Max bulduk. This is good. Okay. Okay. Thank you.
Abi Samsung yeni Galaxy Ring çıkartmıştı. Akıllı yüzük. Adamlar hemen burada çakmışlar ya. İsmi de Smart Ring. Şunu gerçekten bir alıp denemek lazım. Hatta ben bunu bir alayım ya. Biz bunu deneyelim.
Black eleven.
Let me see. Black eleven. Okay.
The black eleven. Also one hundred.
Okay, I will buy this one. Arkadaşlar şimdi arkamda görmüş olduğunuz yer Şanghay'ın en meşhur çakma, fake yani imitasyon ürünlerin satıldığı yer. Burası Teknoloji Museum diye geçiyor ve birçok ürün burada satılıyor. Şimdi çok fazla içeride video çekemedim çünkü hangi dükkana kamerayla girsem herkes direkt sinirleniyor. Kapat o kamerayı falan diye böyle beni uyarıyorlar. O yüzden telefonla olabildiğince çekmeye çalıştım ama sizler için bir sürü şey aldım ve bunların hepsinin kutu açılışını yapacağız. Şimdi bir otele gideyim ve size bunları göstereyim. Temu kapandığından <laughs> beri herkes şu an kan ağlıyor. Belki de görüp görebileceğiniz en kaliteli çakma ürünleri sizin için aldım. Hadi şimdi gidelim size ürünleri göstereyim. Of. Abi ne yorulduk ya. İnanılmaz sıcak ya dışarısı. Yemin ediyorum. Şuna bak. Üstüm başım hep ter. Lanet. Neyse ama çok güzel ürünler aldım bak. Hemen size onları göstereyim. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Şimdi abi bu artık her yerde görüyorsunuzdur. Stanley'nin termosu. Özellikle kadınlar bu termosa bayılıyorlar. Herkesin elinde birer tane var. Tabii ne kadar sıcak tutar ya da ne kadar soğuk tutar bilmiyorum ama şöyle hem kullanarak göreceğiz hem de bakalım gerçekten kaliteli mi değil mi öğreneceğiz. Başka bir şey var mı? Bu ne? At. Ya inanılmaz ya. Adamlar şu kağıdına kadar hepsini yapmış. Hani kağıdı bırak. Adamlar pipetine kadar yapmış yani bak. Bu, bu arada sağlam bir pipet bak. Bayağı şu anda sıkıyorum. Hani belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı sağlam bir pipet. Öyle dandiklerden değil. Bu bir. Gelelim diğerlerine. AirPods Max. Şimdi ben bunu niye aldım? Ben bunu çok merak ediyordum. Çünkü bu gittiğim yerdeki mağazalarda en fazla satılan ürünlerden bir tanesi. Ve kutusu da bana gerçekten çok kaliteli geldi. Tabii ki de çakma ürün ama bakalım ne kadar kaliteli onu görmek için sırf aldım. Çok da iyi olursa gerçekten dışarıda da kullanırım ben bunu. Abi önce şunu göstermek istiyorum. Bak. Adamlar şuradaki jelatini ne kadar yapmış. Bunu şöyle kaldırıp bak şimdi. Dedim ve patladı. <laughs> Bunu nasıl yırtacağız? Elimizle yırtacağız tabii. Nasıl yırtacağız başka? Şöyle arkasını da bir göstereyim de önce.
Hadi bismillah. Nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Üf, kutu çok kötü kokuyor ya. Şu kutunun ön yüzü. Geç. Abi hemen şöyle gösteriyorum. Bak kutunun içinden böyle çıktı. Bu arada. Şu ne? Bu sadece süs olsun diye koymuş buraya. Geç. Gelelim kulaklığa. Kulaklığı anlatacağım ama bir saniye. Önce şunu bir göstermem lazım. Bak içinden ne çıkıyor. Kullanım kılavuzları vesaire hepsi var. Sticker çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Geç. Başka ne çıkıyor kutudan? Bir tane de tabii ki de Lightning şarj kablosu. Ve bir şey diyeyim mi? Bayağı da kaliteli. Bir ucu Type-C, bir ucu Lightning. Bunu da geçtim. Şimdi geleyim kulaklığa. Bir kere kulaklık ağır, onu söyleyeyim. Tabii detaylı incelemesini yapacağım sadece bunun ama şimdi genel bir size göstermek için şöyle bir kutu açılışı yapıyorum. Abi bak. Bu arada bunun mıknatısı da bayağı iyi. Açtım. Abi nasıl? Şurası falan bayağı güzel lan. İç kısmını da göstereyim şöyle left right'ı. Left right kısmını da böyle. Tuş kısımlarını göstereyim. Peki bu kulaklıklar magnetik çıkıyor mu diyordum ki. Abi bu da çıkıyor ya. Bu var ya bayağı iyi bir şey. Ben şimdi İstanbul'a dönünce bunu denemek için ve size göstermek için sabırsızlanıyorum. Ama şimdilik tabii ki de bunu böyle kutusuna koyuyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten iyiymiş ya. dört yüz yuan para verdik ama herhalde değecek gibi duruyor. Bunu da geçtik. Gelelim diğer ürüne. O da tabii ki de bu Smart Ring. Şimdi bunu niye aldım? Çünkü Samsung biliyorsunuz akıllı yüzük çıkarttı ve şu anda daha satışa çıktı mı tam olarak emin değilim ama yakın zamanda çıkacak, çıkmadıysa da. Ve adamlar daha birebir aynısını yapmışlar. Tabii ki de bunun da boyları var. Hani ben boylarını bulamayız diye düşünüyordum. Her yüzük boyuna göre şu anda aldığım yerde dükkanda var yani on bir, on, dokuz numaraları ona göre seçip alıyorsunuz. Normalde Samsung'da bunun için önce gidiyorsunuz, bir tane size plastikten bir yüzük gönderiyorlar. Yüzük seti gönderiyorlar daha doğrusu. Siz parmağınıza deniyorsunuz. Hangisi size uygunsa onu seçiyorsunuz. Sonra size parmağınıza uygun olan modeli gönderiyorlar. Burada tabii ki de dükkanda bakıyorsun, deniyorsun. Hangisi oluyorsa adam sana arkadan çıkartıp veriyor. Şimdi kutuyu açtım abi. <laughs> Yüzük burada. Şöyle. Bir de tabii ki de şu kutunun içinden başka neler çıkıyor ona bakayım. Bu boş. Şu kullanım kılavuzları. Boş mu bu? Yok değil. Ne var bunun içinde? Ama şarj kablosu çıktı içinden. Şu da yüzüğün şarj kablosu. Şöyle abi yüzüğü de hemen göstereyim içini dışını.
Parmakta da böyle gözüküyor. Normalde şu parmağıma göre biraz bol. on bir numaralı size'ı, yani on bir numaralı boyunu aldım. Şimdi bakalım bunu da deneyeceğiz. Tabii hepsini İstanbul'a dönünce deneyeceğiz. Yani arkadaşlar, sözüm ona Temu kapandıktan sonra artık hiçbirimiz Çin'den alışveriş yapamaz olduk ya da aldığımız şeylere ekstra ekstra vergiler öder olduk. Bu yüzden de Temu macerası bizim için, özellikle Türkiye için bitmiş durumda. Ben de özellikle Pekin videosundan sonra, ki büyük ümitlerle gitmiştim Pekin'e, size orada çakma ürünler göstereceğim diye, ama bulamadık. Çünkü Pekin'de gittiğim mekan baskın yediği için orada artık çakma ürünler satmıyorlar. Fakat bu Şanghay'daki mekanlarda ise özellikle AirPods'lar, Stanley'ler ve şu anda görmüş olduğum bu Galaxy Ring çakması olan Smart Ring'ler şu anda burada çok popüler ve satışta. Bu yüzden de sırf size gösterebilmek için bu ürünleri topladım ve hepsinin tek tek, yani Stanley'nin yapmam tabii, zaten neyini tanıtacağım da, Smart Ring olsun, AirPods Max olsun, hepsinin teker teker kanalda incelemelerini çekeceğim. Evet, Çin maceramız burada sona erdi arkadaşlar. Şimdi İstanbul'a dönüş vakti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.